Antalya Büyükşehir Belediyesi ASAT ekipleri yangın dolayısıyla zarar gören her mahalleye ulaşmak için yoğun çaba harcıyor. ASAT'ın içme suyu altyapı ve su borusu patlamaları onarımları, yangın müdahale helikopterlerinin su aldığı havuzların doldurulması ve su depolarına arazözlerle su taşıması aralıksız devam ediyor.
Şu anda Uzunkale Terfi İstasyonu'ndaki jeneratör bağlantımızı yaptık. Manavgat bölgemizdeki bu yangından dolayı susuz kalan bölgelere yeniden su akışını sağlamak için buradayız.
Doğru dönüyor, doğru. Tamam, çıkıyor. Doğru dönüyor şimdi. Gayet güzel.
Bugün itibariyle 106 mahallesi bulunan Manavgat ilçemizde maalesef 37 mahallemiz yangından zarar görmüş durumda. İlk gün itibariyle 69 mahallemize su veremiyorduk. İkinci gün bu sayıyı 28'e düşürdük. Elektrik kesintisi ve mevcut şebekenin hasar görmesinden dolayı su verilemeyen mahallelerde ekiplerimizin azimli çalışmasının sonucu 10 sayısına kadar düşürdük. 17 arazözle yangın söndürme ekiplerine ve suyu bulunmayan mahallelerimizde su desteği yapmaya devam ediyoruz. Dün itibariyle 33 jeneratörle destek verilirken bugün bu sayıyı 41'e kadar çıkardık. 12 arazözümüz vardı. Bugün 5 arazöz daha takviye yaparaktan bu sayıyı 17'ye çıkardık. 26 iş makinemiz, 245 ASAT personelimiz kesintisiz su hizmetini ve yangın söndürme hizmetlerine destek vermekte. Ayrıca bugün itibariyle ASAT teknik personeli ve İller Bankası personellerimizden oluşan bir hasar tespit komisyonu oluşturduk. 7 kişilik bir ekip oluşturduk. Bu ekiplerimiz saha çalışmalarına bugün itibariyle de başlamıştır.
Antalya için çalışıyoruz.